Fikret abla seninki.
Tahsin'dir. Efendim?
Neredesiniz, geldiniz mi eve?
Geldik çoktan. Yemek yiyoruz şimdi. Siz ne yapıyorsunuz? Gittiniz mi doktora?
Gittik geldik.
Ne dedi? Nesi varmış Caner'in?
Üşütmüş. Tahlil yaptılar hemen. Virüs falan yokmuş.
İyi. Ben yarın geleyim o zaman.
Yok, sen kal birkaç gün daha.
Niye? Mikrobik bir şey yokmuş madem, geleyim işte.
Kal Fikret, valla. Dinlenmiş olursun. Hem de hasret giderirsiniz iyice.
Anlamadım ben bu ısrarını. Bir şey mi oluyor orada?
Yok valla, kal dinlen. Ben sana haber verince gelirsin. Hatta gelir alırım.
Bir düşündüğüm var senin, anladım.
Yok canım, sen de.
Tamam, üstelemeyeceğim. Versene Caner'i, sesini duyayım.
Tamam. Caner, Fikret ablan konuşacak. Caner?
Bana ne?
Ay zorlama çocuğu, istemiyor işte.
Sıkışmış tuvalete koştu. Sonra konuşursunuz.
Tamam.
Hadi tutmayayım, yemekten kaldırdım. Sonra ararım yine. Herkese selam, afiyet olsun.
Sağ ol. Çocukları öp benim için.
Caner iyi miymiş?
Evet. Tahsin'in selamı ver herkese.
Sağ ol.
Sağ olsun.
Oğlum, ne konuştuk? Niye böyle yapıyorsun?
Çok ayıp ama şımarıklık bu seninki.
Aa, sıkıştırıp durmayın hasta çocuğu. Rahat bırakın canım. Mecbur mu Fikret Hanım'ın gönlünü eylemeye?
Sen hiç konuşma anne. Çocuğun aklına saçma sapan şeyler sokuyorsun zaten.
Aman bu da bana çatmaya yer arıyor. Deli mi ne?
Bana da söyledin pabucun dama atılıyor diye.
Heh.
Yalan mı? Şimdiden atıldı bile. Bak hanımefendi annesinin evinde sefa sürüyor. Siz burada yemekle uğraşıyorsunuz. Hele buldumcuğunu alsın kucağına. Bakın bakalım bir daha sizin yüzünüze bakıyor mu?
Ne biçim konuşuyorsun anne, buldumcuk muldumcuk diye? Doğacak olan bu çocukların kardeşi senin de torunun. Hiç yakışıyor mu Allah aşkına, yapma böyle.
Nasıl bağırıyor bak. Merak etme oğlum, en çok ben seviniyorum aslında. <laughs> Hiç değilse Fikret gülünce yüzü nasıl oluyormuş onu göreceğiz. Ay bu bile büyük nimet. Ama Naz'ından korkuyorum evladım. Artık sana da bana da eziyet eder durur. Aa, lohusalığını hiç demiyorum zaten. Artık kaç yıl sürer kim bilir.
Of of.
Oflama. Baştan sıkı tut işini, yüz verme. Anlasın Naz'la Niyaz'la istediğini yaptıramayacağını. Çocuktan istifade etmeye kalkışmasın hiç.
Tamam mı kızım, oturalım mı artık?
Tamam, buyurun.
Hadi Mehmet. Hadi bakayım. Hadi Caner. Kalk bakayım oğlum.
Dinleme sen daha anneni, dinleme.
Hadi gel. Gel bakayım.
Sedef, Fikret ablana biraz daha zeytinyağlı ver kızım.
Anne lütfen. Yersem alırım.
Ali Rıza amca?
Alayım biraz. Kafi, teşekkür ederim.
Ben de alayım bir kaşık.
Canının çektiği bir şey olursa söyle mi kızım?
Anlaşıldı. Ben bir an önce gideyim yoksa 1000 kilo olacağım burada.
Haftaya müsameremi de izle öyle git.
Haftaya kadar zaten kalamam.
Lütfen ama şiir okuyacağım. 2 skeçte de rolüm var.
Neleri oynayacaksın?
Mevsimler skecinde Nisan'ım. Renkler skecinde de beyaz.
Rollerini çalıştığını görmedim hiç.
Beni öyle ilk sahnede görün diye gizli çalışıyorum.
Ay.
Kalıp görmek isterdim ama doktora gitmem lazım benim de.
Git, müsamereme gelirsin yine.
Söz vermeyeyim, bakarız.
Ablanın artık yorulmaması lazım Ayşe. Bakarsın doktor sık sık yolculuk yapmasına izin vermez.
Aslında Ayşe'nin okulu olmasaydı da hep birlikte gidebilseydik keşke. Bizim oralar çok güzel şimdi. Sizlere de değişiklik olurdu.
Zaten ben de bu aralar İstanbul'dan ayrılamam.
Sedef'in de işi var.
Yani Erkan yok ya, ondan. O gelene kadar bir yere ayrılamam.
Doğru ya, o da var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.